Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlar? Bu on sekiz günlük kapanmada neler yapıyorsunuz? Ee, bizler hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Balkonumuzda çiçeklerle uğraşmaktan, ev temizlemekten başka hiçbir şey yapamıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz biliyorsunuz. Ee, evde bol bol kaktüslerle, çiçeklerle, kuşlarla uğraşma fırsatımız oldu. Ee, evet, yine sizlerle çiçek açan kaktüslerimle birlikteyim arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel renkleri. Çok tatlı oldular. Şöyle koyayım. Kırmızı açan kaktüsüm ve sarı açan kaktüsüm arkadaşlar. Çok güzel açtılar. Çok güzel oldular. Ee, biliyorsunuz ben Mart ayından itibaren, Mart ayının sonundan itibaren Nisan ayında sıvı gübreler, sıvı takviyeler vermeye başladım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Tacımızı çok güzel açtı. Maşallah bu bir hafta on gündür de açık halde duruyor arkadaşlar. Ee, bu sukulentimi dolu yaralamıştı maalesef. O, o şekilde artık yaprakları yenilendikçe, e, yaprakları kendini değiştirecektir. Onun telafisi yok maalesef. Şöyle çiçek açan kaktüslerimi alayım. Ee, sizler de arkadaşlar Mart, Nisan, e, bu ayda olmak üzere sıvı gübreler verebilirsiniz arkadaşlar. Çok çok faydasını gördüm ben. Ee, daha önce de söylemiştim. Çiçek açmalarında çok faydasını gördüm. Ee, mesela Madagaskar palmiyem de öyle. Maşallah maşallah çok güzelleşti arkadaşlar. Şöyle alayım. Çok güzelleşti. Çiçek açan kaktüslerim de çiçek açıyor. Ee, çiçek açmayan sukulentlerim veya kaktüslerim görüyorsunuz. Renkleri çok tatlı arkadaşlar. Balkonum, e, rengarenk oldu. Çok güzel. Ee, şöyle söyleyeyim yani, e, ve gün geçtikçe, e, daha da mesela saksılarımı çoğaltıyorum. Kendim uğraşıyorum, yapıyorum. Gün geçtikçe daha da güzelleşiyor. Dediğim gibi ben, e, verdiğim sıvı gübrelerin, e, çok çok faydasını gördüm arkadaşlar. Zamanında verildiği sürece, e, çok faydasını göreceğinize inanıyorum ben. Ben çok çok faydasını gördüm. E, çiçek açan kaktüslerim çok güzel çiçek açıyor. Bu da yine arkadaşlar on gündür falan, e, neredeyse on gündür üzeri çiçekli. Bir yandan açıyor, bir yandan soluyor. E, Şirek kulağım mesela kendine geldi. Daha da güzelleşti sıvı gübre verdikten sonra. Ee, evet, burada da görüyorsunuz beyaz açan kaktüsüm geliyor. Beyaz çiçeğimiz geliyor. Burada yine tomurcuklar mevcut. Bir iki güne o da açar. Ee, burada yine aynı şekilde tomurcuklarımız mevcut.
Şöyle göstereyim. Bu sukulentimi de çok çok seviyorum. Bu da çiçeklerini açtı. Sarı sarı küçük küçük çiçeklerini açtı. Bu yine aynı şekilde başı komple kak çiçekli, pardon. <laughs> Bu kaktüsün başı komple çiçekli arkadaşlar. Ee, buradan yine çiçeklerim geliyor. Dediğim gibi çiçek açan sukulentlerim, kaktüslerim çiçek açtı. Ee, çiçek açmayanlarsa yavru veriyor arkadaşlar. Sıvı gübrelerin böyle faydaları var. Yavrularını veriyorlar. Görüyorsunuz maymun kuyruklarımın uçlarından yeni yavrular geliyor. Kışın bir talihsizlik yaşamıştım. Ee, fazla su almıştı, çürümüştü maymun kuyruğum. Ee, fark ettim gelişmesi durduğu için bir e, söktüm ve köküne baktım, çürümeye başlamış. E, çürüyen yerlerinden hemen kesip tekrardan diktim arkadaşlar. Bir on beş gün kadar kesinlikle sulamadım. on beş yirmi gün sulamadım. Ee, ve görüyorsunuz şu anda çok şükür kendine geldi. Yavrular vermeye başladı. Çok çok güzelleştiler. Bahar aylarında bunlar da maymun kuyruğumuz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldular. Ee, bahar aylarında mutlaka gübreleme yapın arkadaşlar. Sıvı gübrelerden. Sizin evde kendi yaptığınız gübreler olur. Bu da sıçan kuyruğumuz. Bu da yine aynı şekilde maşallah çok güzelleşti. Çok güzel kendine geldi. Ee, evde yaptığınız sıvı gübreler olur arkadaşlar. Ee, muz yaprağı enzimi olur, muz enzimi olur. Çok çok faydasını göreceksinizdir onların. Gümüş kaşığım yine çok güzelleşti maşallah. Ee, çok faydasını göreceksinizdir arkadaşlar. Ee, muz enzimi olur, soğan kabuğu enzimi olur. Ee, takıldığınız yerde, bilmediğiniz yerde bana da sorabilirsiniz. Videolarıma da yorum yapabilirsiniz. Yardımcı olurum. Ama bu aylarda mutlaka mutlaka takviyeler verin arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar teneke kutu buldukça e, teneke kutu saksılarımı da çoğaltıyorum. Görüyorsunuz çok güzel oldular. Çok tatlı bir görüntü oluyor. E, teneke kutuları buldukça, çoğalttıkça neredeyse balkonumun tamamını teneke saksılardan oluşturacağım. Hem çiçeklere faydası oluyor arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuzdur. Önceleri e, annelerimizin zamanında, anneannemizin zamanında hep teneke kutulara dikilirdi çiçekler. Ve çok güzel. Oradan demir ihtiyacını da aldığına inanıyorum ben. Ve gerçekten çok güzel oluyorlar. Teneke kutularda daha bir kendilerine geliyor kaktüslerimiz. Daha bir güzelleşiyorlar. İsterseniz böyle gönlünüzce de boyayabilirsiniz. Şekiller çizebilirsiniz. İsterseniz direkt de kullanabilirsiniz. Ben boyamayı seviyorum. Boyamayı tercih ediyorum. Akrilik boyalarla boyuyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine vernik atıyorum.
Ama kaktüslerime çok iyi geldiğine inanıyorum ben. Balkonum tamamen renklendi. Bitkilerim gayet sağlıklı ve e, gübrelerin ben çok faydasını gördüm. E, bu biraz yaralı. Arkadaşlar, yaralı olan sukulentlerim dolu yarası oldu maalesef. Bir gün gece dolu yağmış, fark etmedik. Fark etseydim mutlaka sukulentlerimi iç kısımlara alırdım ama maalesef fark edemedik. Ama e, şöyle bir şey var. E, sürekli yeni yapraklar geliyor zaten. Yeni yaprakları geldikçe kökü sağlam olduktan sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Yeni yapraklardan kendilerini tazeler arkadaşlar. O yüzden korkmayın. Evet, muzum da <laughs> muzum da kendine geldi arkadaşlar. İki tane yeni yaprak verdi. Çok güzel. Ee, bu ayları çok seviyorum ben. Bu aylarda hem balkonumuz renkleniyor, güzelleşiyor, rengarenk çiçekler açıyor. Evet. Ve insana gerçekten huzur veriyor arkadaşlar. Bizim hobimiz evet biraz pahalı bir hobi. Ee, kaktüsler <laughs> maalesef biraz pahalı düşüyor. Pahalı bir hobi ama çok da güzel bir hobi. Ee, özellikle de böyle e, balkonunuzu rengarenk hazırladıktan sonra, bakabildikten sonra çiçeklerinize çok da güzel bir huzur kaynağı. Görüyorsunuz. Ben her gün bunlara bakarak o kadar mutlu oluyorum ki arkadaşlar. Yani e, ve şu on sekiz gün kapanmada bile e, inanın hani e, bir hafta üç dört gün beş gün neredeyse temizlik yaptım. Evet, dip köşe evi temizledim. Ha sonrasında e, çiçekler olmasaydı, e, kuşlar olmasaydı, evdeki kuşlar olmasaydı nasıl zaman geçirebilirdim bilmiyorum. Gerçekten insan hani dışarıya çıkamıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz, imkanınız var ama hiçbir yere gidemiyorsunuz. E, gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz. İnşallah bu süreci sağ salim atlatırız. Bir an önce sağlıklarımıza kavuşuruz, maskelerimizi atarız. Ama e, kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum, bu tür hobileri tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem psikolojik olarak çok yıprandığımız şu süreçte bize çok iyi gelecektir. Hem uğraş olacaktır, bizler için bir uğraş olacaktır. Sürekli evde olan insanlar eminim çok çok daha fazla sıkılıyorlardır. Yani sıkıldık deme gibi bir lüksümüz de yok aslında, öyle söyleyeyim ama e, gerçekten e, hareketli yaşama alışmışız ve evde kalmak bize gerçekten e, sıkıcı geliyor maalesef. Sağlığımız yerinde olsun, başka bir şey istemiyoruz.
Ama e, böyle bir e, sürece de alışmamışız. Yani sürekli evde kalmaya, hiçbir yere çıkamamaya da alışmamışız arkadaşlar. O yüzden hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz. İnşallah bir an önce atlatır, eski güzel güzel günlerimize geri döneriz diyoruz. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum.